Merhaba arkadaşlar. Oya Dünyası 74 kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol butonuna basmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir tasarım modeli çıkarttım. Onu göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. Kolay bir model. Oya'ya yeni başlayanlar için arkadaşlar çok kolay bir model. Herkes yapabilecek tarzda bir model çıkarttım. Şöyle 3 rengim var. Gül kurusu rengini iki renkle kombinlemek istedim üstüne ama bilmiyorum hoşunuza gider mi arkadaşlar. Şöyle 347 altın başak ve altın başak 291 petrol yeşil arkadaşlar. Şöyle gül kurusunun da numarası varsa 186 altın başak. Şöyle alt kısmını da gösterelim sizler için. Şu şekilde bakın, biraz çaydanlığa benziyor arkadaşlar. Çaydanlığın üst kısmına benziyor. Şöyle sapı olarak düşünün. Şuradaki de çay koyduğumuz yer olarak düşünürsek bu şu şekilde yaptım. Alt kısmının üstü de çok basit arkadaşlar. Böyle bu şekilde göstereceğim. Hemen çimen kısmına geçelim sizlerle. Şöyle sabitleyelim. Kameramı sabitlersem olacak. Şimdi arkadaşlar bir sonraki tığ battısına giriyorum. Şöyle girdim bakın. Girdim. 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı tığ battımın içine batıyorum sık iğne olarak. Bir sonraki tığ battımın içine batıyorum şöyle. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yuvamın içine battım. Tekrar bir sonrakine sık iğne olarak batıyorum. Tekrar 4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Şöyle yuvama girdim. Tekrar bir sonrakine giriyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yuvamın içine girdim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane yaptım. 9 tane yaptıktan sonra bir sonrakine tekrar batıyorsunuz. Burada 7 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 zincir çektim. Tersine çevirdim. Bakın şurada 2 tane çimen arası arka arkaya sık iğne yapmıştık. O sık iğnelerin arasından giriyorum. Batıyorum şöyle. Burada 15 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane zincir çektim. Yuvamın içine giriyorum şöyle.
Batırdım. Şimdi 2 zincir çekiyorum. Burada bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. Burada dikkatli yapın arkadaşlar. 2 2 çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 1 2 3 kere de çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 2 2 2 çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. Şöyle 1 2 3 4 kere de çıkarttım. 5 zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Yuvamın içine bakın şuradaki tepedeki trabzanların şöyle göstereyim. Şu ilmeklerin iki ilmeğimin arasından alıyorum. Kaydırma yöntemiyle kaydırdım bakın buraya. Şimdi burada iki kere tığıma doladım. Tekrar yuvamın içine 2 2 2 çıkarttım. Azaltma işlemini yapıyoruz. Bir kere tığıma doladım. 1 2 3 kere de çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 2 2 çıkarttım. Şöyle 1 2 zincir çektim. Aynı yere yuvama girdim. Şöyle. Burada tekrar 15 zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 12 13 14 15. Yuvamın içine tekrar batıyorum şöyle. Şimdi alt kısmına doğru sık iğne yaptım. Hemen dip kısmına sık iğne yapıyoruz. Bir sonraki yuvamın içine girdim. Tekrar sık iğne ile 4 zincir çekiyorum. 1 2 3 4 zincir çektim. Aynı yuvamın içine battım. Tekrar bir sonraki yuvama girdim. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Şöyle tekrar bir sonrakine giriyorum. Tekrar 1 2 3 pardon 1 2 3 4 giriyorum. Tekrar bir sonrakine girdim. 1 2 3 4 zincir çektim. Şöyle aynı yuvaya giriyorum arkadaşlar. Bu şekilde çimende aynı şekilde devam ediyorsunuz. Ben aralarda 9 tane çimen kullandım. 9'dan sonraki sık iğnede de geriye dönüp 7 tane zincir çektim. Bakın bu şekilde oldu. Ben ipimi kopartıp geliyorum. Üst kısmını göstereceğim sizlere. Şimdi arkadaşlar bakın şu orta kısımda 5 zincir çektiğimiz yerden başlıyoruz. Oraya ilk önce ipimi sabitliyorum. 5 zincir çektiğim yere.
Şu şekilde sabitledim. Bakın. Şimdi burada 7 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 zincir çektim. Şuradaki baştaki 15 zincir çektiğim yerin içine doğru şöyle ipimi alıyorum. Şimdi 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen zincirimin içine şöyle girdim. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar aynı yuvaya giriyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. 7 zincirimin üstüne yapıyorum. Bakın bu işlemi. Şöyle yaptım. Tekrar bakın burada şimdi 3 tane pırpır yaptıktan sonra 3 kere tığıma doluyorum. 5 zincirli yuvamın içine ilk önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıkarttım. Şimdi 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yuvamın içine giriyorum. Şöyle girdim. Bakın yaptığım trabzanımın üstüne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar buraya giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar yaptığım trabzanın üstüne yapıyorum. Şimdi 1, 2, 3 kere tığıma doladım. 5 zincir içine 1, 2, 3, 4, 5 kere de çıkarttım. Tekrar burada 1, 2, 3, 4, 5 yuvamın içine giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar yuvamın içine giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar bakın buraya yuvamın içine giriyorum. Bakın şöyle 1, 2, 3. 3 kere tığıma doladım. Tekrar girdim. 1, 2, 3, 4, 5 kere de çıkarttım. Trabzanımın üstüne tekrar 3 tane pırpırımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Trabzanımın üstüne doğru pırpırımı sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar buraya sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar yuvama sabitledim. 1, 2, 3. Yuvama girdim. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Trabzanımın üstüne sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar sabitledim. 1, 2, 4, 5. Tekrar sabitledim. 2, 3, 3 tane pırpır yaptıktan sonra şuradaki 15 zincir çektiğim yere şöyle kaydırma yöntemine kaydırıp şöyle bir tane de zincir çekip bitiriyorum arkadaşlar. İpimi kopartacağım. Şöyle sizle beraber de yakalım bunu. Toplamda 5 tane yapıyorum. Bakın sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane yaptım. Şöyle yaptım arkadaşlar. Tam orta kısımda. Şu şekilde bakın. Diğerini yapmadım arkadaşlar. Çünkü basit diye gerçekten kolay bir model. Daha fazla vaktinizi almamak için. Şöyle şu kısımda iki kere dolamışım arkadaşlar. O bile fark ediyor. 3 kere dolayın. 3 kere doladıktan sonra uzun oluyor ve motifleriniz gerçekten çok güzel oluyor. Bakın şöyle görebilirsiniz zaten yakın çekimle. Bu şekilde bir modeldi. Bakın sarı rengim yine aynı şekilde. Şuradaki ipim çıkmış. Onu da kopartalım. Kolay bir model. Herkesin yapabileceği bir tarzda ve çok çabuk da yapılıyor arkadaşlar. Hani kimse zorlamadan yapabileceğiniz bir model. Renk konusunda gerçekten çok kararsız kaldım. İki renkten oluşan yaptım. İki rengi kullandım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Hemen alt kısımda abone ol butonuna basmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimli abone olmak ücretsizdir tamamen arkadaşlar. Instagram adresim Oya Dünyası 74. Bunların görsellerini, resimlerimi Instagram adresimden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İnşallah başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.